Sevgili Eskişehirler, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler. Gündem artık takip edilemeyecek kadar hızlı değişiyor. Allah bilir şu an nasıl bir gündem algısı oluşturuluyor piyasaya sürmek için. Bu kadar sık ve yaygara seviyesinde veya milletin sinir uçlarına dokunarak tahrik edici şekilde servis edilen gündemlerin iki amacı vardır. İlki ekonomik felaketin enkazını unutturma çabası. Kağıt üstündeki gerçekle uzaktan yakından alakası olmayan verilerle topluma dayatılan bahar ekonomisi gerçek hayatta kara kış gibi geçiyor. Emekli perişan, esnaf perişan, asgari ücret perişan, memur sıkıntılı, sanayici düşünceli. Elbette işleri iyi olan, hayatından memnun olanlar vardır. Ama bunların sayısı her geçen gün azalıyor. Bakın, vergi yüzsüzleri diye bir liste yayınlandı. Bu listeye bir bakın. Rakamlara bir bakın. Listeyi hangi yönüyle ele alırsanız alın, ülkemizin geldiği noktayı gayet iyi açıklıyor. Bir de şu var. Gelecekten de bir umutları olmadığı için milletimizi suni gündemlerle dikkat dağıtma, kafa karıştırma, yol şaşırtma gibi ayak oyunları oynuyorlar. İşte büyük puntolarla servis edilen gündem değişikliğinin ilk sebebi. Diğer sebep ise insanlık tarihinin en vahşi katliamını, soykırımını ve insanlık utancının üzerini kapatmak. İstiyorlar ki biz terörist, katil, cani ve aşağılık İsrail'i onların istediği kadar eleştirelim. Meydanlara toplanalım ama kahrolsun İsrail sloganları atıp dağılalım. Sakın ama sakın limanlardaki, karayollarındaki veya semalarımızdaki Siyonist aşağılıkların lojistik firmalarını dile getirmeyelim. Topraklarımızdaki üslerin kapanmasını istemeyelim. Fuarlardaki katilleri protesto etmeyelim. Katilin topraklarımızdaki temsilcisi Büyükelçiye defol demeyelim. Biz bunları yaparsak suçlu oluruz. Adımız marjinal grup olur. Bir takım troll, yazar, hoca sıfatlı ama insanlık sıfatını taşımayanlar İsrailli hayvanların bile gösteremeyeceği reaksiyon ile bize saldırıp iftira atmaya devam ediyorlar. Ne yaparsanız yapın. Biz sözlerimizden, Kudüs sevdamızdan, Gazze davamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Hangi gündemleri pazarlarsanız pazarlayın. Kimleri üzerimize yürütürseniz yürütün. İstiyorsunuz ki kahvede, sokakta insanlar ekonomiyi, Gazze'yi konuşmasın. Limanlarda protestolar, şehir merkezlerinde hak arayışları olmasın istiyorsunuz. Biz ise emeklimizin, esnafımızın, memurumuzun, öğrencimizin, gencimizin, kadınlarımızın, kısacası aziz milletimizin sesi olmaya devam edeceğiz.
Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmaya tam bağımsız Filistin kuruluncaya kadar mücadele edeceğiz. Basın açıklamamıza gösterdiğiniz ilgiye teşekkür eder. Hepinize hayırlı günler dilerim.